Transformatörler. Şimdi transformatörler birbirine bağlı iki tane bobin demektir. Ve bunlar A C yani alternatif akım devre elemanıdır. Eğer biz doğru akım bağlarsak çalışmayacaktır. Burada iki uç arasına bizim alternatif bir akım uygulamamız gerekiyor. Eğer kalkıp da doğru akım bağlarsak hiçbir şekilde çalışmaz. Anahtar koyarız. Anahtarı açarsınız, kapatırsınız. Öz indüksiyon oluşur ama indüksiyon oluşmaz. Yani öbür tarafta bir gerilim elde edemiyoruz. Alternatif akım olursa sürekli değişiyor. Manyetik alan sürekli değiştiği için akı değişir. Akı değişirse burada bir indüksiyon doğacaktır. Yani bir E M K doğacaktır. Peki transformatörü ne için kullanıyoruz? Transformatörü gerilimi değiştirmek için kullanıyoruz. Bunu da sarım sayılarıyla yapacağız. Gerilim, giriş gerilimi V P yani primer yani ilk, birincil. V S sekonder yani çıkış yani ikincil. Giriş diyelim ki iki yüz yirmi voltu kullanıyoruz. Sarım sayısını bire iki yaptım. Ne oldu? iki yüz yirmi volt geldi. dört yüz kırk volt çıktı. E ne oldu? Yükselttim. Veya tersini düşünelim. ikiye bir yapsaydık sarım sayısını. O zaman iki yüz yirmi volt girecekti. yüz on volt çıkacaktı. Bu defa ne oldu? Alçaldı. Eğer çıkış gerilimi, şurada yazmışız. Çıkış gerilimi, şurası için konuşuyorum. Eğer giriş gerilimi ile sekonder gerilimin kıyaslı zaman çıkış daha küçükse bu bir alçaltıcıdır. Ama yok, çıkış daha büyükse bu bir yükselticidir. Hani olaya bu gözlükle bakıyoruz. Bunu da sarım sayılarıyla yapacağız. Yapalım. Şimdi burası primer gerilim yani giriş gerilimi. Buraya da N P. N tane sarımımız var. Burası sekonder bölgedir. Buraya da N S koymuşuz. Şimdi V P'nin yani primer gerilimin sekonder gerilime oranı N P'nin N S oranıdır. Veya şöyle diyebilirsiniz. V P'nin N P oranı V S'nin N S oranı şeklinde diyebilirsiniz. Burada eğer ideal bir transformatörse güçler eşittir. Niye? Aynı manyetik alan içerisindesiniz. Aynı manyetik alan içerisinde olunca güçler eşit oluyor. Burada doğan bir akım var. Burada doğan ikinci bir akım var. Fakat bu akım, bu akım e, direncin üzerinden geçen akım değil. Sekonder gerilimin doğması için oluşan bir akımdır. Biz buna sekonder akımı diyoruz. Sekonder akım başka, direncin üzerinden geçen akım başka. Bunları karıştırmayalım.
Biz ne yapıyoruz? V P, V S, N P, N S oranından V S'yi hesaplıyoruz. Sonra Ohm yasasına göre V I R formunda yerine koyarsınız. i'nin büyüklüğünü hesaplarsınız. Yani direncin üzerinden geçen akımın dirence bağlı olduğunu söyleyebilirsiniz ters orantılı olarak. Ama V S, V S'nin R ile hiçbir alakası yok. O buradan, sarımlardan ve giriş çıkış gerilimlerinden etkileniyor. Eğer verimi yüzde yüz değilse V P çarpı verim. Çünkü sarım sayıları mekaniktir. Sekonder gerilim bir sonuçtur. O zaman bizim transformatörümüz eğer ideal değilse V primerde bir sorun var demektir. Hani burada iki yüz yirmi volt yazıyor. Adam yüzde elli verimli derse o zaman biz burayı iki yüz yirmi değil yüz on volt alacağız. Durum bu. Eğer verim varsa V P ile çarpıyoruz. Diğer hiçbir şeyle çarpmıyorsunuz. Eğer güçlerini hesaplayacaksanız normal elektrikten akım çarpı gerilim, yani I çarpı V bana gerilimi, şey, gücü veriyordu. Burada da onu kullanacağız. Fakat bu I ve bu I gerilimin doğması için oluşan i'dir. Yani bobinin uçları arasındaki akımdır. Yani direncin üzerinden geçen akım değil. Oraya lütfen dikkat edin. Eğer verim varsa çarpı verim yaparsın. Verim yoksa direkt bu şekilde yazarsınız. Yani bu yüzde yüz ideal bir transformatörken geçerli. Burada V S N S ile doğru orantılıdır. V P ile doğru orantılıdır. N P ile ters orantılıdır ki zaten onu siz buradan orandan çekebilirsiniz. Hani V S'yi bulmak istiyorum. O zaman N P N S oranına bakarım. Bir de onu V P ile çarpacağım. Hani şuna göre düşünürsünüz ki bu benzerliğin sonucudur zaten. Birden fazla çıkış olabilir mi? Olabilir. Mesela biz buraya bir tane giriş yapmışızdır. Birden fazla çıkış. Hani bir adaptör düşünün. üç dört tane e, telefona uyumlu çıkışı var gibi. Her biri ayrı ayrı çıkışlardır ama hepsi aynı manyetik alan içerisinde olduklarından hepsinin güçleri eşittir. Ve biz bunları birbirinden bağımsız çalışacağız. V birin N bir oranı V ikinin N iki oranıdır deriz. İşlemimizi bitiririz. V birin N bir oranı V üçün N üç oranı deriz. Bitiririz. V birin N bir oranı V dördün N dört oranı deriz. Bitiririz. Yani her bir çıkış biri birisinden bağımsızdır. Hepsinin gücü aynı. Ha şu var. Diyelim ki iki transformatörü birbirine bağlamışız. Eğer siz iki transformatörü birbirine bağlarsanız şuna dikkat edeceksiniz. V bir ile V arasındaki ilişkiyi N bir N A oranından buldunuz. Sonra birinci transformatörle işiniz bitti. İkinci transformatöre başlarken onun girişi sizin çıkışınızdır. Yani aynı V'yi burada da alırsınız. Sarım sayısı hiç önemli değil. Çünkü aynı telle bağlılar.
Buradaki V neyse aynısı burada da vardır. Sonra tekrardan V'nin N B oranı V ikinin N iki oranından N ikiyi bulursunuz. Veya V ikiyi bulursunuz. Özdeş olmak zorunda değiller. İkisi de yükseltici olabilir. İkisi de alçaltıcı olabilir. Biri yükseltici, biri alçaltıcı olabilir. Sıkıntı yoktur. Burada frekansla alakalı bir işlem yapmıyoruz. Manyetik akı değişiminden bobinin öbür tarafında yeni bir gerilim doğuruyoruz. Ve bu bize ne sağlıyor? Gerilimi değiştirmeyi sağlıyor. Nerelerde kullanıyoruz? İşte çamaşır makinesinde, televizyonlarda, cep telefon adaptörlerinde, bilgisayar adaptörlerinde. Adaptör olan her şey. Adaptör olan her şey. Çünkü televizyonun çalışması için iki yüz yirmi voltun üstünde bir gerilime ihtiyaç var. Veya çamaşır makinesinin çalışması için yüksek bir gerilime ihtiyaç var. O zaman transformatör kullanacağız. Veya cep telefonu için düşük bir voltaja ihtiyacımız var. Veya başka bir taş plak veya bir plak veya bir teyip veya işte bir e, elektronik mesela laptop gibi düşünün. Onlarda da düşürmemiz gerekiyor. Mesela bilgisayarların içerisinde sarı renkli kablolar vardır. O sarı renkli kablolar beş volttur. Kırmızı renkli az sayıda kablo vardır. Bunlar da on iki volttur. Siyahlar vardır mesela. Siyah olanlar da nötrdür. Hani toprak hattı sıfır. Şimdi e, şehir şebekesine kadar iki yüz yirmi volt. E ama benim anakartımda, grafik kartımda, hard diskimde beşlik on ikilik voltlar var. iki yüz yirmilikler yok ki. İşte o power sup kutusunda işte ne yapıyoruz? Transformatörle iki yüz yirmi girdik. Oradan beşlikler, on ikilikler, sıfırları tek tek çıkartıyoruz. Onu hangisine soket bağlarsın o cihazı takarsın, çalıştırırsın. Hani bu şekilde devreler çalışıyor. E, amaç gerilimi değiştirmekse kullanacağınız malzeme e, transformatördür. Tabi A C D C'ye çevirmiyoruz. Onu çevirmek için diyot kullanıyoruz. Burada öyle bir şey yok. Daha uç nasıl olabilir? Mesela iki tane çıkış var ama iki çıkış birbirine bağlıdır. Şimdi buraya dikkat edelim. Burayı ben biraz büyütmek istiyorum. Şimdi iki çıkışımız var ama iki çıkış birbirine bağlı. Birisinde alttan çıkmış, tekrar alta girmiş. Yani seri bozulmuş. Yani bıraksam çözünecek, dağılacak bu. Ne gibi düşüneceğiz? Artı eksi, eksi artı gibi düşüneceğiz. Alttakinde ne var? Alttan çıkmışım, üstten gelmişim. Yani serinin devamıdır bu. Hani aradaki bir teli sadece biraz dışarıya çıkarttım. Bıraksam yine kendi yerinde kalacak bu. Sistemi bozmuyor. Artı eksi, artı eksi gibi düşünün. Peki bana sağladığı ne? V bir V ikinin ya farkını alacağım ya toplamını alacağım. Biz V P'nin N P'ye oranından, V P'nin N P oranından V bir N bir oranından V biri buluruz. Aynı şekilde V P'nin V iki oranından N P'nin N iki oranından V ikiyi buluruz. Sonra bunların farkını alırız. Aynı şey burada da geçerli. Yani biz şunu yapabiliyoruz. Denklem isterseniz buraya yazayım.
V P'nin N P oranı V birin N bir oranı dedik. Sonra V P'nin N P oranı V ikinin N iki oranı. Buradan V biri buluyoruz. Buradan V ikiyi buluyoruz. Bunlar birbirlerine bağlı olduğu için düz bağlıysa toplayacağız. Ters bağlıysa çıkartacağız toplam E M K'yı bulmak için. Hani bir öncekinden farkı neydi? Bunların her birisi bağımsız uçlardı. Birbirlerine değmiyorlardı. Şunu birbirine değdirdiğimiz an o zaman şu alttaki model olacak. Ha, biri yükseltir, biri alçaltır. İstediğiniz hani Lego gibi düşünün. Bir ürün çıkartmak istiyorsun. Ona göre uygun parçaları birleştiriyorsun. Burada da bir gerilim elde etmek istiyoruz. Sarım sayısını ona göre değiştireceğiz. Hani hemen hemen tüm elektronik cihazlarda mutlaka transformatör kullanılıyor. Dediğimiz gibi şuna dikkat edeceksiniz. Doğru akımla çalışmaz. Bu birinci kural. İkinci kural, sarım sayılarıyla oynayarak biz gerilim değiştiriyoruz. Yani bu bir gerilim değiştiricidir. Bobinlerde alternatif akım devresinde hatırlamaya çalışın. Bobin kullanılan devrede gerilim önde oluyordu, akım geride kalıyordu. Yani gerilimi değiştiriyoruz, akımı azaltıyoruz. Öyle düşünün. Dolayısıyla transformatörlerde kısaca bu. Esas kullanacağımız formül bu. Hani V P'nin V S oranı N P'nin N S oranıdır. Ama sekonder akımla I P, I primer ters orantılıdır. Yani güçler çarpımı farklı. Verim varsa burada kullanacaksınız. Bunun dışında bir bağıntı ihtiyacınız yok. Yorum yaparken de işte N P artarsa ne olur? N S azalırsa ne olur? İşte sarım sayıları nasıl gibi olmalıdır? Burada iki transformatör birbirine bağlı olduğunda ikisinin şu V'leri eşit olacak. Burası primerdir, burası sekonderdir. Burayı kendi içinde hesaplarsın. Sonra burayı kendi içinde hesaplarsın. Çıkışı gerilimini bulmuş olursun.